Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku asansörü oynuyoruz. Sonunda Roblox videosu çekebildim ya da normal video işte. Şimdi girmeden önce bakalım etrafa. İnşallah.
Korku.
İnşallah korkunç bir şey gelmez. Ne oldu lan? Oturdum. Şunda dönebiliyor mu? Döndür beni. Neyse şimdi hemen binelim. Şunda biniliyor mu lan? Binilmiyormuş bu. Ama ben tek başıma giremem, gelin. Aman bana ne, gelin gelmezsin.
Ne oynuyorsun abiş?
Anam.
Ne oynuyorsun abim?
Elif korku asansörü oynuyorum şu anda, ben de konuşuyorum. Arkadaşlar bakıyoruz. Ben konuşma derken ses çıkarmam o kadar. O ne lan? Bu ne lan? Mağara, bir şey yok bunda.
Çok ürkütücü. Ama izlediğim korku filmi çok biraz hiç ürkütücü değil.
Lan ne var ki bunun içinde? Hiçbir şey olamaz.
Gir.
Giremiyoruz ki. Hiçbir şey olmadığı için girdirmiyorlar.
Tamam, sadece bunu.
Lan ne olabilir lan?
Evet. Dikkat et, bir tane bir şey gelebilir.
Vallahi ben hiç oynamadım bunu. Gel. Onu tövbe tövbe. Ay siktir lan.
Ne oldu? Ne oldu?
Gelmez gelmez dönüm birdenbire geldi.
Ne?
Korktum. Yaha. Oğlum şuradan kaymayayım ya.
Ne geldi?
Canavar. Aha. Ananı babanı. Yürü git. Çık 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 çık.
Nerede? Nerede?
Aha önümdeki. Bir pek korkunç değil aslında. Disko disko. İşte bu çok güzel. Disko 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 disko.
Birazdan gel. Ha, ben bu oyunu biliyorum. Sonra önce oynuyorsun, sonra bir yana geliyor.
Sus Elif. Vallahi ben çok oynamadım. Hadi açıl açıl. Merak ediyorum bir dahaki canavarı. Bir dahaki canavar. Bir dahaki canavar bence şey yapmaz.
Hiç korkunç değil.
Korkunç olmaz. Giriyorum. Hiçbir şey yok diye tahmin ediyorum.
Merdiven.
Oğlum merdiven ne zor çıkarıyor lan. Bildiğimiz merdiven. Tıp tıp.
Ne?
Dom dim döm.
Efe ne oluyor?
Dum dum dum. Bak bunda çatıya çıksam acaba? Çatıdan bir şey var mıdır? Bakayım. Vallahi ben çatıya çıkmaktan korkuyorum. <gasps> Tövbe tövbe, o ne lan? Yürü git. Anam tövbe tövbe, geldi bir şey geldi. Ne var? Işık gitti.
Gel.
Işığı açın. Kim kapattı ışıkları? Gitti mi lan canavar? Anam. Tövbe tövbe. Lan! Oradan mı lan canavar? Canavarcık. Neredesin lan? Manyak. Oğlum ne korkuyorsun lan?
Merdivenden aşağı düştüm. İşte bunu seviyorum. Korkmak yerine bu. Sıkı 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 sıkı.
Hiç çıkmıyor ya.
Ya nereden bileyim Elif, Allah Allah. Arkadaşlar çok güzel.
Sadece
Herkesin üstüne çıkıyorum. Ha.
iki kez çıkıyor.
En yüksekte ben olacağım. En yüksekte o değil, benim lan en üstte. Ha. Açım az böyle yollarda. Oğlum bir de Huggy Wuggy çıkarsa, Playtime'daki var ya. O çıkarsa gerçekten.
Öyle bakın.
Hı. Ne gelebilir ki bunun sonunda? Şimdi bir şey bir dayı. Lan.
Allah gördün mü Efe?
Oğlum ışığı getirin. Işık gidiyor. E ben de meşale istiyorum. Ay. <gasps> Tat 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 tat. Allah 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 Allah. Koş koş koş. O ne lan?
Ne oldu? Efe hiçbir şey gelmedi.
Yüz gel. Ya tövbe tövbe tövbe. Ya kaf üstümden geçti ya. O ne lan? O neydi az önce?
Hiç korkmuş değil ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Sus lan.
Arkadaşlar geri geldim. Şimdi bir tane yay aldım elime de. Hayır. Bismillah. Gidiyoruz kıyamete. Aha açılmış. Ne bu? Can <gasps> Silen. Lan. Slenderman mi lan o? Aa, vallahi Slenderman.
Yok. Nereden bileyim?
Arkadaşlar. Koş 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 koş. O manyak. Asansörün içine girmiş. Ay yürü git. Asansörün içine girmiş ya. Vallahi yemin ederim asansörün içinde. Lan Slenderman geliyor. Nerede Slenderman? O tövbe. Nereye düştüm? Heh.
Anne.
Ya. Paradise. Açıl. Açıl. Oğlum açıl lan. Açıl lan. Hadi açıl lan. Korkmayacağım lan. Hı. Açıl. Şöyle vursam açılır mı? Hokus pokus. Vallahi açıldı ya. Hokus pokus dediğim açıldı. Niye hokus pokus diyorum ben? Açılmasaydı. Bak ben buranın canavarını tahmin edebiliyorum. Ha şey mi? O ne lan? Şu değil değil mi canavar? Ya değilmiş. Ne acaba canavar? Şimdi ne olabilir?
Bu az önceki canavar. Ya senin ben tam. Öldü ya. Ya ha. Lan abi şunları olabilsek keşke ben de trollerim bunları. Ya ha. Ya oturuyorum lan. Hadi canım. Aa. Şimdi gel bakayım, gel bakayım. Her canavar bir kere olsun beni öldürdü ya. Artık açılmasını da istemiyorum. Korkuyorum. Şuraya doğru gideceğim. Bak bunlar nasıl bekliyor. Hiç mi korkmuyorsunuz lan? Aha. Ne bu? En yüksek yerlerle mi oynuyoruz lan? Bakayım. Bir şey mi olacak? Lan oğlum bak ya. Yapmayın şimdi, korkuyorum zaten. Bakın şöyle yapacağım. Bir şey gelecek diye korkuyorum. Anam. Lan mavi. Anam. Mavi şeye bak lan. Lan yürü git. Ay siktir. Şimdi öldük. Ana ne oldu? Lan yürü git. Aa, mavi canavar orada. Mavi canavar beni yakalama lan. Lay. Lay. Nerede o mavi manyak? Sen biliyor musun kardeş? Ya aramızda niye giriyor? Aa.
Kapıya girdim.
Arkadaşlar bu aralar çok nadir video atıyorum. Nedeni konu bulamadığım için. Yani ben bana sonra şey yapmayın. Niye video atmıyorsun lan falan. Ana Squid Game'deki parka benziyor bura. Asansörden mi çıktık? Kat mı bitti? Herhalde. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar çıkabilecek canavarlar şunlarmış bak. Şunlar. Freddy, Pennywise, Among Us, Slenderman çıktı zaten. Soru işareti. Sonra Sonic Exe, SCP, SCP'nin adını. Sonra ne çıkabilir? Baldi. Bakayım şu da çıkabiliyor. İskeletona. Anam. Ne oluyor lan? Bilmiyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.